Şu şekilde katlıyorum. İçe gelecek şekilde iki tarafını da katlıyorum. Şunu da aynı şekilde yapalım. Hem mayolar için hem de kadın iç üst giyim için bunu yapabilirsiniz. Şöyle şu kısımları, süngerli olan kısımları iç içe getirip katlayarak bu şekilde yıkayabilirsiniz. Şimdi süper kısa 30 derece 800 devir 30 dakika yeterli olur bu tür giysiler için. Çok uzun sürelerde yıkamaya gerek yok çünkü deforme olabilir farklı kumaş türü olduğu için. Mayolarımı yıllardır bu şekilde yıkarım ve hiçbir zaman deforme olduğunu da görmedim. Şu dönen kırmızı mayo eşimindir. 10 sene veya 11 sene civarında oldu. Neyse ki bedeni aynı. Ek bir masraf gerekmedi bu sene tatile giderken. Oğlumunki de yaklaşık bir 4-5 senelik. Benim mayolarım da 3 senelik gibi. Efendim, mayolarınızı yıkarken asla ve asla başka çamaşırlarla karıştırmayın. Bir arada hadi çıksın diye atmayın. Plaj havlularına birlikte de yıkamayın. Mayolarınızı tek olarak yıkayın. Kaç tane mayonuz varsa 3, 4, 5 hepsini bir arada yıkayın ama kesinlikle başka çamaşırlarla karıştırmayın. Düşük sıcaklıkta yıkayın. Onun haricinde düşük devirde sıktırın ve kısa program kullanın. Deforme olmasını istemiyorsanız bu şekilde yıkayın ve uzun seneler ilk günkü gibi kullanın.